Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben size defile yapacağım.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Gülce'nin defilesini izleyeceğiz. Sizlere birkaç tane kıyafet giyip çıkaracak. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, defilemiz başlıyor. Gülce ilk kıyafetiyle hazır. Sahne senin. Oo, gayet uyumlu. Evet, harika görünüyor değil mi Güney?
Evet.
Hadi bakalım yorumlayalım. Sence nasıl kıyafeti? Eteği ve çorabı uyumlu mu? Saçları, tokası nasıl?
Uyumlu. Tokadı da uyumlu üstte. E, altı da uyumlu çorabımla.
Evet, ben de çok beğendim. Eteği gri, gümüş gri, tokası gümüş gri. Eteğinde yıldızlar ve çorabında yıldızlar var. Gayet uyumlu. Evet, şöyle bir daha yürüyelim bakalım. Evet, duralım. Puan verelim Güney'cim.
E,
Kaç veriyorsun? Sesli söyle. beş puan.
beş puan.
Evet, ben de on üzerinden on puan veriyorum.
Ben de on puan.
Evet, harika gözüküyorsun. İkinci kıyafette devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci kıyafetimiz hazırsa gelelim. Evet, Bella kostümü. Harika gözüküyor değil mi Güney?
Evet. Üstü uyumlu sarı sarı. Tacı da sarı. E, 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 bacaklı çıplak. <laughs>
<laughs> Ama çok güzel. Evet, bu yazlık bir elbise olduğu için çorap giymesine gerek yok. Evet, gayet uyumlu görünüyor.
e, e, ayakkabıları.
Tacı ve elbisesi çok güzel. Evet. Harika gözüküyorsun Gülcecim. Şöyle bir tur daha at bakalım. Evet. Kaç puan veriyorsun Güney?
Beş.
Tamam. Ben de buna sekiz puan veriyorum. Ve seni üçüncü kıyafetinle görmek için uğurluyorum.
Evet, üçüncü kıyafetimizde Gülce geliyor. Wow, Güney.
Wow.
Evet, yürüyelim. Harika gözüküyor.
Vay harika.
Tek kelimeyle süpersin. Evet, şimdi yorumlayalım Güney. Sence saçı, elbisesi nasıl olmuş? Uyumlu mu?
E, saçı güzel. Üstü de güzel, altı da.
Ben de çok beğendim. Bir de arkasını görelim elbisenin.
Fiyonkunu da beğendim.
Vay, çok güzel.
Fiyonkunun benekliğini beğendim. Bir de fiyonkunun e, kanatlarını beğendim.
Evet, ben de çok beğendim. Şöyle bir kez daha yürütelim ve puanımızı verelim.
Kaç tane? Aha.
Evet. Kaç puan veriyorsun Güney?
On.
on puan. Ben de çok beğendim bu elbiseyi. Ben de on puan veriyorum. Ve diğer kıyafetimizi giymek için ara veriyoruz. Hadi bakalım. Evet, bekliyoruz Gülcecim seni. Hmm. Evet, yine harika görünüyorsun. Gayet spor bir kombin olmuş değil mi Güneycim?
Evet.
Saçını da toplamış. Spor bir elbise. Çok güzel. Altında tütüsü var. Evet, saçlarını da arkadan bir görelim saçlarını. Evet, fosforlu yeşille renk katmış elbiseye. Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Beğendin mi sen de? Önündeki desen ne elbisenin?
Ee, lo bebek. Lo bebeğini sevdim. Eteğini de, e, e, yüzünü de ve gözlüğünü de şöyle yapıyor. Oğlanı da saklığını da.
Evet, çok güzel değil mi?
Ve çoraplarını.
Kaç puan verdin peki? Hadi puanını alalım. beş puan. Ben de bu elbiseye yedi puan veriyorum. Evet, bir tur daha atalım Gülceciğim. Ve gönderelim seni. Teşekkürler. Ve sırada beşinci kıyafetimiz. Gelebilirsin Gülceciğim.
Vay.
On param veriyorum.
Evet.
Bir tane daha tur yapabilirsin.
Yine çok şıksın. Evet, bu da spor günlük bir elbise. İstediğin yere gidebilirsin bununla, gezmeye, çarşıya, her yere gidebilirsin. Saçların evet kendi doğallığında. Bir toka görüyorum galiba orada. Biraz şöyle yana dönelim. Evet, mor taç, tam bir kıskaçlı toka.
Hı?
Evet, dönebilirsin.
İşte oldu.
Çok güzel. Güneyciğim, sen nasıl buldun elbiseyi?
Güzel buldum.
Önündeki yazılar falan çok güzel değil mi? Rengarenk.
Evet. Ama bir tanesi yanık.
Evet, bence de çok güzel.
Siyah, sarı bir de bir de beyaz var.
Evet. Kaç puan veriyorsun peki bu elbiseye? altı puan geldi Güney'den. Evet, ben de buna sekiz puan veriyorum.
Az bana.
Ve tekrar yürütüyorum seni. Evet, teşekkür ederiz. Ve son kıyafetiyle Gülce karşınızda. Yine harika görünüyorsun Gülceciğim. Evet. Bakıyorum şöyle tepeden tırnağa kadar. Hepsi on numara. Saçındaki tokası, eteği, çorapları, üstü hepsi çok uyumlu. Ben çok beğendim Güneyciğim. Sen nasıl buldun? Harika buldun.
Ben bu sefer
Kaç puan veriyorsun? on puan.
evet de birazcık da on puan vereyim yani.
Evet, çünkü gayet şık. Ben de bakıyorum ve puanımı veriyorum. Ben de on puan. Sana çok teşekkür ediyoruz Gülceciğim. Bizim için biraz yoruldun. Bütün kıyafetlerin çok güzeldi.
Mavi ada.
Evet arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı?
Mavi ada. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Adam. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.